Merhabalar, Oracle Tarot Astroloji kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle koçlar, boğalar, ikizler nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz çok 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 iyisinizdir dostlar. Bugün, daha doğrusu bu hafta artık yeni destelerim de geldiler. Size birçok farklı desteğiyle daha detaylı bir açılım yapıyor olacağım. Şimdi arkadaşlar sizden ricam, aramıza yeni katılanlar varsa e, lütfen kanala abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. E, videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Yorum yaparsanız, olumlamaları da yazarsanız çok çok mutlu olurum. Siz de hem de mühürlemiş olursunuz. Şimdi hemen e, uzatmadan, çok çok uzatmadan Koç burcuyla başlayalım. Sevgili koçlar, yükselen koçlar, Ay burcu koçlar. Bakalım bu haftanın ana teması sizler için nedir? <clears throat> Evet, hayalleri gerçekleştirmek adına varsa eğer aklınızda bir planınız, programınız, bunları gerçekleştirmek adına artık olayların çok daha hızlandığı bir zaman dilimine girdik arkadaşlar. Sizler için e, yaşça sizden daha olgun birinden de e, yüksek ihtimal büyük manevi destek alacağınız bir süreç başladı. Özellikle <clears throat> pardon, gerçekleştirmek istediğiniz hayalleriniz, hedeflerinizle alakalı bu zamanın hızlanmasıyla birlikte e, bu kişinin size vereceği destek de size ayrıca çok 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 mutlu hissettirecek. Peki, şimdi genel olarak böyle. Ee, bir de genel olarak aşk hayatımıza bakalım. Bu hafta aşk hayatımızda neler oluyor? Yeni pembiş destemizle bakalım. <clears throat> Öncelikle ilişkisi olanlar için anlatacağım. Bir ilişki içerisindeyseniz arkadaşlar ya da evliyseniz böyle bir durağan sürece girilmiş olabilir e, ya da girilecek olabilir. Siz belki biraz daha böyle e, ilişkiden sıyrılıp daha böyle hayaller, hedefler odaklı çalışmak istiyor gibi duruyorsunuz ama e, beri yandan da ilişkiniz bir şekilde ayağınızdan, elinizden tutuyormuş gibi hissediyor olabilirsiniz bu hafta. E, ama ne olursa olsun güzel gelişmeler olacak arkadaşlar.
Hiçbir şekilde kötü bir şey yok bu hafta özel ilişkinizle ilgili. İlişkisi olmayanlar içinse bu hafta bir ilişki başlangıcı olabilir. Sadece karşınızdaki insanın çok maceraperest, böyle çok sorumluluk sahibi olmayan biri olma ihtimali var. O yüzden de biraz daha dikkatli, bir, bir, bir durun, düşünün. Kesinlikle bu insanla olur mu, olmaz mı? Ee, daha sonra bu konuyla ilgili e, karar vermeye çalışın. Yani bu hafta hayatınıza biri girerse çok da karar vermeye çalışmayın sevgili dostlar. Çünkü e, dediğim gibi karşı tarafın biraz havari, yani aklı beş karış havada olma ihtimali var. O yüzden de biraz daha ağır oturaklı bir ilişki istiyorsanız bu hafta ilişkiyle ilgili karar vermeyin. Bakalım önümüzdeki hafta neler olacak. Peki bir de iş hayatımıza bakalım. Evet, iş hayatında öncelikle kadınlardan gelen desteği e, kesinlikle görüyoruz burada. Bir yıldız gibi iş hayatında parlayacağınız bir hafta. Özellikle yaşça olgun bir kadından da mutlaka destek alacağınız, maddi manevi destek alacağınız bir süreç. Şimdi iş yerinde özellikle terfi bekleyenler varsa bu hafta özellikle e, kadın patronu olanlar için söyleyebilirim. Terfi gelebilir arkadaşlar. Bir şekilde maaşınız yükselebilir, titriniz yükselebilir. Ben çalışmıyorum, işim gücüm de yok, ev hanımıyım diyenler içinse şöyle bir şey söyleyebilirim. Bu hafta bolluğunuzun, bereketinizin arttığı, daha hızlı hareket ettiğiniz, daha çok iş hallettiğiniz, daha çok koşturduğunuz ve her yere yetiştiğiniz, yetişebildiğiniz bir hafta olacak sizler için arkadaşlar. Peki biraz daha detaya girelim bakalım. Bu hafta bize başka neler verecek? İşte aşkta desteklisiniz. Yani bu hafta kötü bir hafta değil arkadaşlar. Şahsi hayatlarınızda. Evet, şimdi bakalım şöyle biraz daha detay isteyelim. Bize neler verecek? Bu hafta grup çalışmalarında oldukça öndersiniz arkadaşlar. Ee, kalabalık bir iş yerinde çalışıyorsanız öne çıkma ihtimaliniz çok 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 yüksek. E, işim yok diyenlere de günlük hayatlarında insanlara liderlik etmek, insanları yönlendirmek, çevresindeki insanları organize edebilmek anlamında güzel bir hafta. Bu hafta yalnız bir farkındalığınızın olması gerekiyor arkadaşlar. Bu da nedir? Kulak arkası ettiğiniz, yatak altı ettiğiniz, çekmecelere tıkıştırdığınız ne fikir, düşünce, korku varsa bu hafta bunlarla yüzleşmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani ben korkumu düşünmeyince korkmuyorum demeyin de e, bu hafta bunlarla yüzleşmeyi tercih edin. Yani var olan düzeni yakıp yıkmak değil de e, altta gizlediğiniz Birçok şeyi e, kabule geçmeniz, farkına varmanız gerekiyor. Görmek istemeniz gerekiyor bu hafta. Yani birazcık o şeylere odaklanın. Ee, yani siz düşünmeyince korkunuz, endişeniz e, o oradan yok olmuyor. Onu çıkaracaksınız, yüzleşeceksiniz bu hafta ve ondan kurtulacaksınız arkadaşlar. Evet, peki biraz daha bakalım, detay isteyelim. Neler gelecek? <clears throat> Evet, bu hafta gerçekten farkındalık haftası arkadaşlar. Olayların son derece hızlandığı, farkındalığınızın yüksek olduğu, böyle e, kafanızda gerçekten ampullerin yandığı bir hafta olacak gibi duruyor. Peki bir de haftanın enerjisine bakalım. Bakalım enerji kartlarımız bize neler söyleyecekler. Yolculuğa çıkmayı düşünenler varsa bu hafta bir yolculuğa çıkabilirler. Kısa bir yolculuk olabilir ya da içsel bir yolculuk olabilir. Aynı zamanda beşinci çakra ile ilgili de baş melek Gabriel bizi uyarıyor arkadaşlar. beşinci çakra tam boğaz çakrasıdır. Burada fotoğraf şeyde resimde göründüğü gibi. Mümkünse mavi, açık mavi renkte e, bu hafta e, taş takabilirsiniz. Kendinizi daha iyi ifade etmenizi sağlar. Kendinizi daha e, açık ve net bir biçimde ifade edebilirsiniz. Rahat rahat konuşabilirsiniz. Peki bir de melek kartlarımıza danışalım. Bize neler söyleyecekler? <clears throat> Odaklan, odaklan, odaklan diyor melek kartım. Vizyonla hareket et ve bir lider ol. Yaratıcı birinden de tavsiye al diyor. Zaten size bu hafta iş yerinde liderlik veriyordu. Ee, melekler, melek kartlarımız da bunu destekliyor arkadaşlar. Pekala, şimdi bir de dilek dileme zamanı, özel kartlar aldım sizin için. Şimdi içinizden bir dilek dileyin lütfen. Bakalım bu dilek, bu dileğin cevabı ne olacak? Evet, karıştırırken düştü. Evet, dileğinizin cevabı evet arkadaşlar. Ee, sadece kendinize birazcık zaman vermeniz gerekiyor. Kendinizi sıkıştırmayın, kendinizi bunaltmayın. Her şeyin bir zamanı var ee, ve dileğiniz de zamanında olacak. Peki bu haftanın olumlamasına bakalım. Bakalım nasıl bir olumlama gelecek sizler için. Evet. En iyisini hak ediyorum. Bu haftanın olumlaması sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlar için Kendim en iyi, en iyisini hak ediyorum. Bu olumlamayı lütfen bütün bir hafta boyunca arkadaşlar yapabildiğiniz kadar yapın. Aynı zamanda aşağıya yazarak da mühürleyin lütfen. Ee, böylece etkisini iki kart, iki kat arttıralım. Evet, bu haftalık benden bu kadar arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Haftaya tekrar görüşeceğiz. Gelelim sevgili boğalara. Sevgili boğalar. Ben biraz şunu şöyle yapayım. Çok sıkış sıkış olmuş sanki. Evet sevgili boğalar, yükselen boğalar ve ay burcu boğalar. Bakalım bu hafta ana temamız nedir? Bolluk, bereket, kazanç, fırsatlar, hayallere giden yolda kazançlı ve fırsatlarla dolu bir hafta. Bu hafta özellikle e, arkadaşlar çalışmayanlar için söylüyorum, bir iş teklifi alınabilir. İş teklifi gelebilir veya e, görüştüğünüz bir iş yeri varsa buradan olumlu yanıt gelebilir. Kafanızı kaldırın, artık o şeyden çıkın. Yani şunu da yapmam lazım, bunu da yapmam lazım, nasıl yetiştireceğim, iş yok, güç yok, bu şu moddan çıkın. Çünkü artık size bir fırsat sunuluyor ve bunu görmeyi tercih edin lütfen. Bir fırsat gelecek. Özellikle iş arayanlar için iş fırsatı gelecek gibi duruyor. Peki var olan çalışanlar içinse şöyle bir şey olabilir. Ee, özellikle bolluk bereket kartı ile birlikte geldiği için maaşa zam alınabilir. Ee, belki de işte iş yerinde yükselebilirsiniz. Ya da hayallerinizle alakalı, hayallerinizi gerçekleştirmek adına bir fırsatla karşılaşarak bunu en iyi şekilde, en bereketli şekilde değerlendirebilirsiniz. Sizin için güzel, bolluk, bereket dolu bir hafta. Bakalım, e, yazın bana iş teklifi gelirse işe girerseniz aşağıya. Peki bakalım aşk hayatınızda neler oluyor? Şöyle yapalım. Aşk hayatında olaylar hızlanıyor arkadaşlar. İlişkisi olmayana ilişki geliyor. Benim ilişkim yok, uzun zamandır da yok diyorsan sevgili dostum, bu hafta bir ilişki teklifiyle karşılaşabilirsin. Belki de hiç ummadığın birinden bu fırsatı yakalayabilirsin. Ee, ya da hiç ummadığın bir zamanda karşına böyle birden pat diye biri çıkabilir. Ee, ve seni huzura erdirecek bir ilişki başlayabilir. Var olan ilişkinizde ise, yani ilişkisi olanlar, evli olanlar için söyleyeyim. <clears throat> Artık aranızdaki her şeyin çok hızlandığını söyleyebilirim. İlişkinizde yeni bir aşamaya geldiğinizi söyleyebilirim. Evli olanlar çocuk yapma aşamasına geçebilir. İlişkisi olanlar evlenme kararı alabilir. Ne olursa olsun size huzur verecek bir yola doğru gidiyor bu ilişkinin yönü arkadaşlar. Peki, şimdi gelelim iş hayatımıza. İş hayatımızda neler oluyor bir bakalım. İş hayatı olmayanların günlük rutinlerini yorumluyor olacağım. Evet, son derece kadersel bir hafta. Arkadaşlar, iş yerinde özellikle size yapılacak olan haksızlıklara, aldatılmalara, aldanmalara çok dikkat edin. İşi size yaptırıp da daha sonrasında ben yaptım diye başkaları ortaya çıkabilir. Sizin yaptığınız işin ee, getirilerini kendisi almak isteyebilir. Çok dikkatli olun bu konuda. Onun dışında son derece kadersel etkilerin olduğu, özellikle iş hayatında son derece kadersel etkilerin olduğu bir hafta. Ee, <clears throat> ama ne olursa olsun yine sonucu güzele bağlanacak. Ee, hiç aklınızda şey kalmasın. Yani birileri belki de arkanızdan iş çevirecek arkadaşlar ama yanına kar kalmayacak, öyle söyleyeyim. Son derece kadersel bir hafta. Siz güzel şeyler ektiniz, güzel şeyler biçeceksiniz. Peki biraz daha detaya girelim bakalım. Neler gelecek? Yani bu hafta gerçekten çok bereketli sizin için. Bir koyup on alma haftası gibi düşünün. Huzurunuzun yerinde olduğu, son derece paylaşımcı, e, adalet temalı bir hafta. Yani Sezar'ın hakkı Sezar'a dediğiniz e, ve bunu güzelce teslim ettiğiniz, bereketinizin, bolluğunuzun son derece arttığı bir hafta olarak görünüyor. Evet, bir de sihirbazlarımıza soralım. Bakalım sihirbazlarımız neler söyleyecek bize. Evet, kesinlikle çok güzel bir fırsatla karşı karşıya kalacaksınız. Bu hafta gerçekten e, çok güzel bir teklif alacaksınız arkadaşlar. İş olur, aşk hayatı olur, başka bir şeyler olur. Yapmak istedikleriniz vardır, hedefleriniz vardır. Belki de bunlar üzerinden size gelecek bir e, teklif var. Kesinlikle bunu çok çok iyi değerlendirin. Peki enerji kartlarımıza da bir soralım bakalım. Kehanet kartlarımız bize nasıl bir enerji verecek bu haftayla ilgili?
Yahu söylüyorum işte, bolluk bereket alın buyurun. Tekrar gösteriyorum. Buyurun. Hatta bir tane daha göstereyim. Buyurun. <laughs> Yani bu hafta son derece bolluk, bereket, altın, para var yani siz, size. Hafta sonuna doğru biraz daha stratejik davranmanız gereken olaylar olabilir. Ama siz onu halledersiniz arkadaşlar. Yaparsınız stratejinizi. Zaten plan yapmayı seven, sürekli plan üzerine plan yapan, öyle hareket eden insanlarsınız. Onu da halledersiniz. Peki melek kartlarımıza bakalım. Para konusunda boşu boşuna endişe ediyorsun diyor. Ee, başkalarından yardım kabul etmelisin diyor. Şimdi birileri sana yardım etmek istediği zaman e, <coughs> belki de hayır diyorsun, o diyorsun, bu diyorsun. Biraz daha yardım alman iyi olur diyor. Kendi başına boğuşmak zorunda değilsin diyor. Peki şimdi sizden ricam lütfen bir soru sorun kendi içinizden ve sorumuzun cevabını alalım. Evet mi, hayır mı, belki mi, zamanı mı var? Evet, güzelce karıştıralım. Dileğinizi, sorunuzu gerçekleştirin arkadaşlar. Evet, tutku kartı çıktı. Ee, bulutlar toplanıyor, gök kararıyor, şimşek en aydınlık anlarını biriktiriyor diyor. Ee, kesinlikle isteğinizde tutku içerisinde olmanız gerekiyor arkadaşlar. Tutkulu bir şekilde bu isteğinizin, dileğinizin peşinden gitmeniz gerekiyor. Kartlar bunu söylüyor. Evet, şimdi bir de olumlama kartımızı çekelim. Hadi bakalım. Bu haftanın sevgili boğalar için olumlama kartı nedir? Her geçen gün kendime daha fazla güveniyorum. Her geçen gün kendime daha fazla güveniyorum. Sizden ricam bu olumlamayı bütün bir hafta aklınıza geldikçe sık sık tekrar etmeniz. Aynı zamanda aşağıya yazarak da mühürleyebilirsiniz sevgili dostlar. Duble etki alalım oradan da. Bu haftalık benden bu kadar sizler için. Haftaya tekrar görüşürüz. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın canlarım. Desteğiniz lazım bana biliyorsunuz. Evet. Gelelim sevgili ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizlere. Bakalım bu haftanın ana gündemi nedir?
Evet, duygusal, bakın bu hafta duygusal olarak bazı mücadeleler vermek durumunda kalabilirsiniz. Ee, duygularınızla savaşmak değil de bir tık daha e, az mücadele, yani savaşa gider gibi değil ama daha çok duygu iniş çıkışları, e, biraz daha bir tık daha böyle bir olgunlaşma hissederken, e, biraz daha böyle bir tık daha erginleşme hissederken bir anda eskiyi bırakamama telaşı gibi de düşünebilirsiniz. Ya eskiyi bırakmakla, duygular anlamında söylüyorum, eskiyi bırakmakla yeniye adapte olmak arasında böyle duygu iniş çıkışları yaşayabileceğiniz bir hafta. E, fakat e, ne olursa olsun bu hafta erkek figürlerden son derece desteklendiğiniz bir hafta. Lütfen babanız, abiniz, amcanız, dayınız, işte sevgiliniz, kocanız, eşiniz, neyse çocuğunuz bile olabilir. Onlarla duygularınızı net bir biçimde paylaşın arkadaşlar. Kendinizi doğru bir şekilde ifade etmek için çaba gösterin bu hafta. Belki onlar sizi anlamayabilirler çünkü. Pekala, şimdi bakalım pembiş kartlarımızla bir aşk hayatımıza şöyle bir göz atalım, bakalım neler oluyor. Oy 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 arkadaşlar, oy oy oy. Ya her şey çok yolunda giderken bir anda bir şey çıkar. Bilmediğiniz ilişki içerisinde bilmediğiniz bir şey öğrenirsiniz. İlişkide olduğunuz kişiyle alakalı bilmediğiniz bir şey öğrenirsiniz veya siz ilişki yaşarken başka bir yerde bir şeyler olmuştur, o ortaya çıkar, onu öğrenirsiniz. Siz de zannediyorsunuzdur ki aa, benim çok güzel bir ilişkim var. Birdenbire böyle Allah karşınıza çıkarır. Hani kimin ne olduğunu gösterir gibi düşünün. Ee, ve siz de partneri, eşi terk edersiniz. Böyle bir hafta olacak gibi duruyor. İlişkisi olmayanlar için de ilişkiye başlamak istediği kişiyle alakalı bir şeyler öğrenip bu kişiden vazgeçebilirsiniz. Çok verimli, yani aşk olarak çok verimli değil. Ee, ayrılmak zorunda kalmak, e, terk etmek zorunda kalmak olabilir sizin için. İstemeden de olsa seve seve terk etme durumu olabilir arkadaşlar. Yani güzel bir şey söylemek isterdim ama kartlar bunu gösteriyor. Peki iş hayatımız için bakalım. Evet, iş hayatında bir fırsat kapıda arkadaşlar, parayla ilgili.
Güzel. Şimdi özellikle çalışanlar için yeni bir iş teklifi, ekstra bir iş teklifi, bambaşka bir yerden iş teklifi gelebilir. Ya da ben zaten çalışıyorum ama ikinci bir iş yapayım, kendi işimi yapayım, kendi işimi kurayım diyenler bu hafta bunu gerçekleştirebilirsiniz. Paranız, pulunuz var bu hafta. Ve bunun için de ayrıca size ekstra da fırsat sunulabilir. Ben çalışmıyorum diyenler içinse şöyle bir şey söyleyebilirim. Hayatınızda karar veremediğiniz, böyle ikilik hissettiğiniz bir konu var. Kalsam mı, gitsem mi, alsam mı, satsam mı? Bir tane var ama bir tane daha mı alsam, ne yapsam? Bir ikilik hissettiğiniz bir durum var. Bu durumla ilgili çok güzel bir fırsatla karşı karşıya kalacaksınız. Ee, ve bunu çok da iyi bir şekilde değerlendireceksiniz arkadaşlar. Güzel. Yani aslında bu hafta çok büyük miktarlar olmamak üzere küçük miktarlarda e, şans oyunlarında da şansınızı deneyebilirsiniz. Bu arada hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Peki biraz daha detay isteyelim. Aa, çok güzel. Bolluğunuz, bereketiniz. Bu hafta çok iyi. Bu hafta çok iyi. Bunu çok iyi değerlendirin. Biraz bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor bu hafta. Biraz daha değişik bir biçimde bakmamız gerekiyor. Hani derler ya, nereden biliyorsun hayatının altından üst, üstünden daha güzel olmadığını. O yüzden birazcık daha bakış açımızı değiştirerek hareket edelim bu hafta. Değişik şeyler görelim. Bakın, böyle bir fırsat yok. Bu gelmişti zaten arkadaşlar. Bu da geldi. Son derece duygusal olduğumuz, duyguların şelale olduğu fırsatlar, her şeyler kapımızda arkadaşlar. Bu hafta sizin için verimli bir hafta. Bu kadar fırsatın içinde işte birazcık duygularınızla alakalı sadece bir iniş çıkışlar sizi yorabilir. Peki sihirbazımıza soralım bakalım, sihirbazımız ne diyecek bize? Çok güzel. Artık dünya sana hak ettiğin şeyleri vermeye hazır diyor. Bu desteği çok sevdim. Çok güzel çizim yapmışlar. Sizler de alın. Deste de bu arkadaşlar. Sihirbazların tarotu. Harika bir deste. Evet. Diyor ki artık dünya sana hak ettiğin şeyleri vermeye hazır. Sen de almaya hazırsan aç kollarını diyor. Hak edişlerinizi alacaksınız arkadaşlar kısaca. Peki kehanet kartlarımıza bakalım, bize nasıl bir enerji verecekler.
Elin kolun bağlıymış gibi hissedebilirsin ve bu bir yanılgı diyor kartlar. Ee, aslında elin kolun bağlı değil, her şeyi yapabilecek kapasiten var. Dediğin gibi sadece e, bakış açını değiştirmen gerekiyor. Aynı zamanda üçüncü çakra ile ilgili de baş melek Chamuel bizi uyarıyor. Tam karnımızın olduğu yerdeki çakra sarı renktedir. Bu hafta mümkün olduğunca sarı renk üstler giymeye çalışın ki çakrayı biraz daha aktif hale getirelim. Orada bir tıkanma olabilir. Karnınıza, midenize bu hafta dikkat edin. Mide ağrıları da söz konusu olabilir. Peki meleklerimiz bakalım ne diyor? <clears throat> Tarafsız bir karar vermen gerekiyor. İşine yaramayanlardan kurtulman lazım. Artık işine yaramayan hiçbir şeyi hayatında tutmana gerek kalmayacak diyor sevgili melek kartımız. Peki şimdi sizden bir soruya, içinizden bir soruya odaklanmanızı istiyorum arkadaşlar. Ve sorunuzun cevabı ya da dileğinizin cevabını almaya çalışacağız. Evet. Evet arkadaşlar, sorunuzun cevabı net bir şekilde evet çıktı. Umuyorum istediğiniz gibi olur. Şimdi bir de olumlama kartımızı çekelim. <clears throat> Evet sevgili ikizler için bu haftanın olumlama kartı nedir? Ben bedenimden daha fazlasıyım. Bu haftanın olumlaması bu arkadaşlar. Ben bedenimden daha fazlasıyım. Bunu bütün bir hafta boyunca lütfen bol bol tekrar edin. Onun dışında da aşağıya yorumlara da yazarsanız tekrar mühürlemiş olalım. Sizleri çok seviyorum. Bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Haftaya zaten tekrar görüşeceğiz. Kendinize çok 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 iyi davranın. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Haftaya görüşürüz arkadaşlar.